Arkadaşlar, şimdi bugün üzerimde gördüğünüz kıyafetlerin kodlarını vereceğim bugün. Şimdi izlemek için bir, iki, üç, geç. Kodları vereceğiz. Yoğun istek üzerine yoğun istek gidelim Hümeyra arkadaşımız sayesinde.
Evet. Şimdi <clears throat> gir bakalım.
Bu video fikrini o söyledi. Tamamdır. Şimdi şuradan çıkalım ilk önce.
Yani hepsi girmek zorunda değil. Bunu shorts olarak yapacağız zaten kısa kısa.
Ama evet. Başlıyoruz.
Ben ilk önce söylüyorum. Saçlarımı söyleyeceğim.
Peki ben bunu bir kaydetmek istiyorum. Ben bunu çok seviyorum çünkü.
Bir iki dakika kaydet. İnşallah olur diyoruz. Ve çok güzel durur.
Ha, tamam. Bir şey olmaz.
Söylüyorum.
Kaydedeyim. Tamam, hazırım.
dokuz yüz otuz altı
dokuz yüz otuz altı
beş yüz iki
beş yüz beş yüz iki
iki yüz otuz yedi
iki yüz otuz yedi
seksen sekiz.
seksen sekiz.
Oldu mu?
Bir kat atıyor. Ha bu arada e, böyle bunları bir çıkartalım bence ilk önce.
Yani hepsi olmuyor yani.
Evet, çünkü bunlar milattan kalma şeyleri buluyoruz arkadaşlar. Siz de anlayın yani.
Söylüyorum.
Bekle. Ay, donumuzu çıkartıyoruz. Çok saçma.
yüz on üç
yüz
yüz on üç
yüz on üç
sekiz yüz yirmi sekiz
sekiz yüz yirmi
sekiz iki yüz kırk yedi
iki yüz kırk yedi
doksan.
doksan.
Oldu. Altımız çok güzel durdu.
İyi de altında normalde vardı.
Nasıl? Altın yoktu.
Ha bakayım.
Bak var. Bakalım.
Ha.
Bak, söylüyorum. Ee, buraya verdik. yüz dokuz
yüz dokuz
dokuz altı yüz altı
altı yüz altı altı yüz altmış altı.
altı yüz altı.
Ha tamam. altı yüz altı. Tekrar mı altı yüz altı?
Hayır, bir tane altı yüz altı.
Tamam.
Ee, beş yüz on üç
beş yüz on üç kırk sekiz yedi üç beş üç.
kırk sekiz
Aa, oldu.
Değil mi?
Ha.
Çanta da yapalım.
Yapalım tabii.
doksan
doksan otuz bir
otuz bir elli beş
elli beş
altmış dört
altmış dört
yirmi sekiz.
yirmi sekiz. Bu çoğunlukla gerçek çıktı.
Evet, çantamız doldu.
Kim kalp şeklinde aynen.
yedi yüz doksan altı
yedi yüz doksan altı
sıfır altı
sıfır altı
seksen dokuz sekiz yüz on iki
seksen dokuz sekiz yüz on iki.
iki. Oldu mu?
Ha. Oldu galiba. Ha, oldu.
Evet.
Saç yaptık mı biz?
Yok, yapacağız.
Ha iyi.
Şapka doksan dört
Kel kalmayalım. doksan doksan dört
dört yirmi dört yedi yüz otuz yedi
yirmi dört yedi yüz otuz yedi sıfır yetmiş altı.
sıfır yetmiş altı altı
Hı, oldu.
sekiz yüz altmış beş
sekiz yüz altmış beş yedi yüz elli
beş yedi yüz elli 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 beş otuz.
elli beş.
Oldu mu?
Aha, oldu.
Ne oldu?
Kolye.
Geldik. yüz on iki on iki iki yüz kırk beş
yüz on iki iki yüz kırk beş
beş yüz on pardon yüz on altı
yüz on altı üç yüz altmış üç.
altı üç yüz altmış üç altmış.
Bu neydi?
Bir dakika. yüz on iki iki yüz kırk beş iki yüz kırk pardon yanlış.
O zaman tekrar yüz on iki
yüz on iki yaz yüz on iki kırk beş
kırk beş
yüz on altı
yüz on altı
üç yüz altmış üç.
üç yüz altmış üç. Hmm.
Bir şeyler oldu.
Evet, bel için falan.
bin elli altı bin elli altı on elli altı
Ne? on altı.
elli altı on elli altı doksan dokuz
Hı.
dört yüz on beş
dört yüz on hı.
beş altmış sekiz
altmış.
sekiz.
Hmm, gözlük verdim.
Gözlük verdi mi?
Ha.
Hmm, altmış dokuz.
altmış dokuz.
altı yüz elli üç.
altı yüz elli üç.
yetmiş bir.
yetmiş bir.
beş yüz on.
beş ne oldu be?
beş yüz on.
beş yüz on.
on. Ne?
Hı.
Bu kadar.
Aha.
Aa, saç da oldu.
Saçma kel kaldım bu arada.
Oğlum daha bitmedi ki, saç daha var.
Perçem. Bu arada orada geldim gördüm.
dokuz yüz on sekiz.
Ne?
dokuz yüz on sekiz.
dokuz yüz on sekiz.
on sekiz. altı yüz otuz iki.
altı yüz otuz iki.
seksen altı.
seksen altı.
doksan bir.
doksan bir.
Saç perçemleri falan oldu.
Ha aynen şey verdi bir şeyler.
dokuz yüz otuz altı.
Ne?
dokuz yüz otuz altı.
dokuz yüz otuz altı.
beş yüz iki.
beş yüz iki.
otuz yedi.
otuz yedi.
seksen sekiz.
seksen sekiz yeter mi?
Evet. Evet, saç perçemleri verdi. Bu kadarlık.
Ne? Ha saç verdi direkt. Saç perçemleri.
Evet. Yüzü de sen ayarla. Yüzü çok güzel yüzler var.
Yüz kodu var mı? Onu da bulsam.
Yüz kodu da vereceğim sana. Hemen.
Arkadaşlar bence şu anlık avatar güzel de benim hoşuma gitti mi bilemiyorum. Çok benim tarzım değil çünkü yüz olmadı şu anlık.
Yüz bir sürü olduğu için.
Yani ama e, şu an dakikamız o yedi dakika tutmuş hemen. Size
Nasıl bir yüz olsun mesela?
Oh, bakayım.
Bekle.
Hayır onlar değil. Onları şeylerden de yaparız. Mesela şöyle.
Şunu dur bak bir.
Onlar zaten var ki. Gerek yok o zaman yüze. Face yazdığınızda çıkıyor zaten.
Bekle.
Ha şey içinmiş. Şu değil miydi normalde onun yüzü?
Evet. Yüzsüz.
Ama ben onu istemiyorum. Şunu falan yaparım belki.
Aynen. Şu da güzel aslında.
<laughs>
Gördün mü? Tamam.
O sırada bizim bir anlık şaşırma. O ne? Şuna bakalım. Ben aa, çok tatlı bence de.
Aa, çok güzel oldu.
Bunu da e,
Arkadaşlar e, bu kadardı. Elbisemiz, bir tane elbise verdik. Şimdi ben e, Roblox'a gireceğim. E, Brookhaven'a gireceğim. Ben oynayacağım.
dur ya da bir tane daha kod verebiliriz bence.
Kodları şimdi de Ebru verecek. Hayır oğlum, bir tane verdim. Sen de bir tane vereceğim, bitecek. Sen çık oyundan.
Bekle.
Sen kodu vereceksin şimdi de.
Arkadaşlar bence güzel. Ben bunu kullanırım. No, no, no. Valla bir tane daha verebilirdik ama yine dakika uzun olmasın ya.
Ve sonra bir daha veririz zaten.
E zaten aynı videoda yapacağız. Belki ben bu partları falan birleştiririm. Bil Aa, ne oldu be? Ay gizli yer göründü.
Bakayım, çok güzel.
Tamam.
Sen çık YouTube'a. Dur bekle, ilk önce oluyor mu?
Şimdi kodları o ona ben vereceğim.